Ile başlıyoruz. Hocamızı
Üniversitemiz 2010 yılında eğitim öğretimine başlamış genç ve genç bir üniversite olarak henüz kuruluş yıllarında milletçe maruz kaldığımız dış güdümlü malum yıkıcı girişimden ağır bir şekilde etkilenmiş, ciddi zaman ve enerji kaybına uğramıştır. Bu dönem maalesef üniversite altyapısının kurulamaması, yönetimde istikrarın sağlanamaması, kurumsal kimlik oluşturulamaması gibi ağır bir tablo ortaya çıkarmıştır. Bu tablo ne yazık ki 2018 yılı başlarına kadar bir şekilde devam etmiştir. 2018 yılı 4. ayından itibaren başlayan yeni dönemde hızlı bir şekilde toparlanma sürecine girilmiştir. İlerleyen sürede yönetim kademelerindeki boşluklar giderilmiş, kurum içi huzur ve güven ortamı sağlanmış, öğrencilerin rahat ve huzur içinde öğrenim görecekleri şekilde kampüs yeniden düzenlenmiş, kurumsal eksiklikler hızla giderilerek Yalova Üniversitesi'nin kurumsal kimliği, akademik ve toplumsal etkinliği güçlendirilmiştir.
Az evvel Suat Hocam ifade etti. Türkiye sadece siyasi olarak değil, eğitim bakımından da çok büyük bir ihanetle karşılaştı. O ihanetin merkezlerinden birisi de Yalova Üniversitesi'ydi. Üzülerek ifade ediyorum. Maalesef FETÖ denilen eşkıya çetesi sadece Türkiye'nin kurum ve kuruluşlarına sızmakla kalmamış, neredeyse Türkiye'nin eğitim kurumlarını, Türkiye'nin üniversitelerini de kendi adamları için kolay kariyer basamakları olarak kullanmış. Çok sayıda dosya biliyorum. O dosyaların içerisinde bir damla alın teri olmadan onun bunun desteğiyle doktor yapılan, arkasından kadro ihdas edilerek doçentlik ve profesörlük kadrolarına yükseltilen çok sayıda FETÖ'cünün beleşten bu basamaklarda yükseldiğini dün gibi hatırlıyoruz.
Bunu yaparken de sizin gibi değerli öğretim üyelerinin içerisine de kendilerine rakip olmamanız için nice engeller çıkarttıklarını da biliyoruz. Nice iftiralarla, nice kumpaslarla birçok öğretim üyesini diskalifiye ettiklerini de biliyoruz. Ayrıca öğrenciler üzerinde kurdukları hakimiyetlerle de üniversiteleri tabiri caizse sadece kendi amaçlarına hizmet eden, bilim bilim falan filan bunlar hikaye. Sadece kendi amaçlarına hizmet eden birer ihanet yuvaları haline dönüştürmek için ne gayretler verdiğini Yalova Üniversitesi'nin öğretim üyeleri de biliyor. Şimdi bu bir eğitim sistemi için önemli bir zaman, vakit ve enerji israfıydı. Allah'a çok şükür 15 Temmuz'dan sonra çok ciddi bir şekilde mücadele verilmiş olması, bunların üniversite eğitimleri başta olmak üzere devletin kamunun içerisinden bir şekilde temizlenmesi vakit almıştır, enerji israfına neden olmuştur ama çok şükür başarılı olmuştur. İşte başarılı örneklerinden birisi de burasıdır, Yalova Üniversitesi'dir. Bu süreçte FETÖ'nün o kirlinden, pasından arınmış oldunuz. Sizlere bu anlamda da başarılar diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin.
Şimdi bir aile fotoğrafı çekimi olacak. Aile fotoğrafı çekimi için protokol konuklarımızı sahneye davet ediyoruz.
Şu ortadan alalım. Şuradan. Arkadaşlar, fotoğraf için biraz geriye doğru çekilin. Siz de biraz daha geriye çekilebilirsiniz.